Merhabalar arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle kanal hakkında bir video çekeceğim. Ee, kanaldaki şu ana kadarki Metin iki videoları var. Equinox Metin iki var ama o Equinox Metin iki artık e, o gelmeyecek. Çekeceğimiz seriler hakkında da bir video geldi. Aslında o yani tam belli değil mi desem, nasıl desem bilmiyorum da ya. Ondaki görünen seriler yüzde yüz çekecek, diğerleri belli değil. Ama isterseniz Clash of Clans'ta e, şey çekebilirim. Şu ana kadarki videoları Göksan çekti. E, ben oyun videosu falan çekmedim. Yani şu an içinde çekmeyeceğim. Belki Clash of Clans'la Minecraft çekebilirim. Minecraft da belli değil ama Clash of Clans isterseniz yüzde yüz çekerim. Ee, sonra öyle işte. Bir de Facebook sayfamız var. Facebook sayfamızı takip ederseniz kanal hakkında daha çok bilgileri yani ulaşabilirsiniz. Haber, her şeyden haberdar olursunuz. Ee, öyle işte e, sohbet ederiz. Sonra ha, bu arada Facebook sayfasının linkini de aşağıya koyacağım açıklama kısmına. Oradan bakarsınız, takip edersiniz. Takip ederseniz çok seviniriz. Ee, öyle işte şu ana kadarki videolarımız şu ana kadarki videolarımızda Equinox var. Tabii o daha gelmeyecek biliyorsunuz. Equinox'un iki bölümü var. Saltanat var. Saltanat. Hero. Metin iki Türkiye'de başlayacak. Göksuhan. Bir tane de Minecraft Survival var. Hunger Games de gelebilir ama yani. İşte böyle ne çekeceğiz ne çekmeyeceğiz bilmediğimiz için öyle bir Facebook sayfası kuralım dedik. Yani hem sohbet ederiz hem sizden şey yaparız. Çünkü sizin sevmediğiniz bir seriyi çeksek yani ne işimize yarar. O yüzden yani sizle birlikte yaparsak daha iyi olur diye düşündük Facebook sayfası. Evet, dediğim gibi linki açıklama kısmında var. Fazla da uzatmaya gerek yok. Ee, videoyu bitirelim yavaş yavaş. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoya abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.